Muğla'dayız. Muğla'da olduğumuza göre gene Muğla'ya has ürünlerle böyle bir güzel lezzet hazırlayayım istedim. Zeytinyağı, datça bademi, çökelek, yumurta ve biber kullanacağım.
Ama şöyle de Milas zeytinyağı, Datça bademi bu kadar. <laughs> Var tabii, var tabii.
Ya çok kötüsün.
Bu çökelek nerenin acaba?
Bu çökelek de buranın. Yani tamamen yörenin ürünleri.
Güzel, şahane. Yumurta hariç her şey orijinal. Hadi bakalım geliyor Muğla.
Aynen öyle. Önce bana bir sahan verir misin?
Ve geliyor. Geliyor. Sahanı büyük bir törenle vereceğim sana. Şahane bak.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaş var ya çok güzel doğruyorum ya.
Sen gizli cevhersin. Ama bu arada çok güzel kahvaltı hazırlar Adnan Bey.
Ben değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi hakkını yememek lazım.
Bunu bir itiraf olarak alıyor. Bu pazar günü kimin kahvaltı yapacağını öğrenmiş oluyorum bu sayede. Bu biliyorsunuz bir gönderme. Yani ne diyor? Pazara kahvaltıyı hazırla.
Şimdi bunu ekliyoruz. Bu bir eritme ürünü değil. Yani peynir eritmesi, çökelek sündürmesi gibi bir şey olmayacak. Şöyle birlikte bunu da bir karıştıracağım.
Bu keyifli bir lezzet olabilir.
Bademleri ekleyeceğim.
Koku güzel.
Evet, gördüğün gibi bak böyle.
Oldu. Evet, şahane. Bunu görüyor mu kamera şu anda bunun hareketini?
Gördüğün gibi yapıverdim. Masaya gidelim.
<laughs> Durum vahim. Karım artık kendisini Muğlalı gibi hissetmeye başladı. Gidivereyim bari ben de.